AK Parti Genel Başkan Vekili Profesör Doktor Numan Kurtulmuş bir dizi ziyaret ve açılış için Sakarya'ya geldi. İlk olarak gazetecilerle buluşan Kurtulmuş, Sakarya'nın AK Parti tecrübesiyle 20 yılda bambaşka bir kente dönüştüğünü ve sayısız hizmetle buluştuğunu ifade etti. Ülke gündemini de değerlendiren Numan Kurtulmuş, Türkiye artık bölgesinde çok güçlü bir ülke konumundadır. Bu gerilimlerin hiçbirini bizi ilgilendirmiyor diyerek kenara bırakamayız. Türkiye bu bölgelerde çatışmayla değil, devletlerin barış içinde müzakerelerle sorunlarını çözmesinden yanadır. Son günlerde yoğun kış şartlarının yaşandığı ülkemizin dört bir yanında yoğun bir süreç yaşadık. AK Parti'ye yakışır bir şekilde mücadele vererek vatandaşlarımızın mağduriyet yaşamaması için gayret gösterdik. Biz sahadaydık, işimizin başında ve daima burada kalacağız dedi. Sakarya Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem Yüce, gece gündüz çalışmalarına devam eden karla mücadele personeline balık ikram etti. Sakarya Büyükşehir Belediyesi şehrin dört bir yanında karla mücadele çalışmalarına ilçe belediyeleriyle koordineli bir şekilde aralıksız devam ediyor. Ekipler 88 personel ve 52 araçla şehrin merkezi ve 16 ilçesinde aldığı ihbarlar üzerine hemen harekete geçerek hayatın olumsuz etkilenmemesi ve ulaşımın aksamaması için anında müdahale ediyor. Başkan Ekrem Yüce, mesai mefhumu gözetmeden mücadelenin bir parçası olan çalışanlara ekiplerin komuta edildiği Hızır İlyas'ta balık ikram etti. Yüce, vatandaşın mağduriyetinin önlenmesi için canla başla çalışan ekiplere teşekkür ederek ulaşımın aksamaması, kazaların yaşanmaması ve mağduriyetin oluşmaması için 4500 kilometreyi bulan küreme çalışmaları yaptık. Tüm imkanlarımızı seferber ettik. Bir haftalık süreçte büyük bir sorunla karşılaşmadık dedi. Sakarya Ticaret ve Sanayi Odası Ocak ayı olağan meclis toplantısı Meclis Başkan Vekili Necmettin Kırık Başkanlığında yapıldı. Meclis toplantısına konuşan SATSO Yönetim Kurulu Başkanı Akgün Altuğ, Karasu ilçesinde münferit yatırım yeri olarak belirlenen bölgenin yatırım yapması için BMC firmasına tahsis edildiğini söyledi. Altuğ, BMC'nin buradaki yatırıma devam etmemesi halinde bu bölgenin serbest bölge olarak değerlendirilmesini talep ediyoruz dedi. Bölgenin Karasu Limanı'na yakınlığı, Kuzey Marmara Otoyolu'na açılması, bölgenin zaten münferit yatırım yeri olarak ilan edilmiş olması, stratejik konuma sahip olması gibi avantajları nedeniyle serbest bölge olarak ilan edilmesinin fayda sağlayacağını söyleyen Altuğ, talebimizi yazılı olarak da gerekli makamlara ileteceğiz diye konuştu. Akyazı ilçesinde yüzme havuzunda elektrik akımına kapılarak 5 kişinin hayatını kaybettiği davada 7 sanığın yargılanmasına devam edildi. Olay 23 Haziran 2017 tarihinde Akyazı ilçesi Kuzuluk mahallesinde meydana gelmiş. Yüzme havuzunda elektrik akımına kapılan Davut Mertli Kaliç, Gökay Yıldırım Geç ve Nurullah Ünlütürk ile onları kurtarmak isteyen havuz sahipleri Kadir Kaya ve Mehmet Kaya hayatlarını kaybetmişti. Sakarya 1. Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülen duruşmada tutuksuz sanıklardan K.A. olayla bir ilişkisi olmadığını belirterek beraatini istedi.
Görüşünü açıklayan Cumhuriyet Savcısı eksik hususların giderilmesini isterken mahkeme heyeti ise taraf avukatlarına rapor hakkında beyan ve itiraz dilekçelerinin hazırlanması ve eksik hususların giderilmesi için duruşmayı 25 Mart'a erteledi. Akyazı'da Erdem Özdemir'in başından silahla vurularak öldürülmüş olarak bulunması ile ilgili iki şüpheli gözaltına alındı. Akyazı ilçesi Batakköy mahallesinde meydana gelen olayda mesai arkadaşlarının ulaşamadığı Erdem Özdemir kardeşi tarafından evinde başından vurulmuş olarak bulunmuştu. Özdemir'in olay yerinde hayatını kaybettiği belirlenirken Cinayet Büro dedektifleri harekete geçti. Akyazı İlçe Emniyet Müdürlüğü ve Cinayet Büro Amirliği ekipleri cinayeti işlediği öne sürülen ÖK ile olaya karıştığı tespit edilen AB isimli iki kişiyi kısa sürede düzenledikleri operasyonla yakaladı. Kocaali ilçesinde darp edildikten sonra evde çıkan yangında ölü bulunan 9 yaşındaki Şiar Kılıç davasında iki kişi daha tahliye edildi. 28 Nisan 2020'de Kocaali ilçesinde meydana gelen yangında 9 yaşındaki Şiar Kılıç hayatını kaybetmişti. Olayın ardından anne Gülizar A ve sevgilisi Hami K, Hami K'nin annesi Emine K ve kardeşi Yasin K gözaltına alınmıştı. 4 şüpheli de tutuklanırken yargılanmalarına Sakarya 3. Ağır Ceza Mahkemesi'nde devam edildi. Heyet değişikliği sebebiyle karar verilmeyen duruşmada Cumhuriyet Savcısı mütalasını açıklayarak sanıkların tutukluluk halinin devamını talep etti. Mütalaya karşılık söz verilen sanıklardan Gülizar A ile Yasin K tahliyelerini talep etti. Mahkeme heyeti sanıklardan Gülizar A ve sevgilisi Hami K'nin tutukluluk halinin devamına, tutuklu sanıklardan Emine K ve Yasin K'nin de yurt dışı yasağıyla tahliyesine karar vererek duruşmayı 14 Nisan tarihine erteledi. Hendek ilçesinde yoğun kar yağışı nedeniyle ulaşım sağlanamayan hasta için harekete geçen 112 ekipleri 3 saatlik uğraşlar sonucu hastaya ulaştı. Hendek ilçesi Beylice mahallesinde yaşayan 81 yaşındaki Halit Torun düşerek başını çarptı. Fenalaşan hastanın yakınları durumu hemen 112 acil çağrı merkezine bildirdi. Yolun karla kaplı olması nedeniyle olay yerine hemen paletli ambulans gönderildi. Kar küreme aracı ile birlikte olay yerine varan paletli ambulansla hastaya kısa sürede ulaşıldı. 3 saat süren kurtarma operasyonunun ardından Torun hastaneye kaldırıldı. Temsilcimiz Sakaryaspor'da bir süredir devam eden forvet arayışı son buldu. Takım Ankaraspor'dan Murat Yıldız'ı renklerine bağladı. Yeşil siyahlı temsilcimizde bir transfer daha sonlandı. Bir süredir forvet transferi için nabız yoklayan Sakaryaspor, Ergene Veli Meşeli oyuncu Yakup Alkan'la bonservis sorununu çözemeyince ibreyi değiştirdi. Yeşil siyahlılar son olarak Ankaraspor forması giyen forvet oyuncusu Murat Yılmaz'la sezon sonuna kadar sözleşme imzaladı.